Sola. Dön. Silahı arkadaş tut. Barışta ve savaşta. Barışta ve savaşta. Karada. Karada. Denizde ve havada. Denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara nizamlara ve ve amirlerime itaat edeceğime ve, ve askerliğin namusunu ve askerliğin namusu Türk sancağının şanını Türk sancağı canımdan aziz, aziz bilip icabında vatan icabında vatan Cumhuriyet ve vazife uğrunda Susum üzerine. Namusum üzerine. Ant